Aracın teybinin ön tarafında bulunan cep telefonu yerinden alınmak istediği esnada altında mıknatıslı bir sistemin olduğu, telefonu kendisine doğru çektiği görülmüş. Bahse konu bölme üzerinde yapılan çalışmalarda deneme yanılma sistemleri sonucunda aracın kapılarını kapatma tuşuna uzun süreli basıldığında ve telefon bu bölmenin sağ tarafına değdirildiğinde aracın sol arka yolcu kapısının içerisine özel bir bölmenin yapıldığı, raylı bir düzeneğin olduğu görülmüş. İçerisi kontrol edildiğinde satışa hazır halde uyuşturucu maddelerin olduğu görülmüş. Yine devam eden kontrollerde aynı şekilde kokain diye tabir edilen uyuşturucu maddelerin olduğu görülmüş. Ve yine bir adet uzun namlulu silahlara takılan ek şarjörün olduğu görülmüş. Bahse konu bölme yine aynı şekilde kapıları kapama tuşuna uzun süreli basıldığında ve aynı bölmenin sağ tarafına değdirildiğinde kapı orijinal haline geldiği, yine aynı şekilde basılı olup sağ taraf sol tarafına sürtüldüğünde düzeneğin aktif hale geldiği, sağ tarafına sürtüldüğünde ise kapandığı görülmüş.